Bazen düşünüyorsun, ya Allah-u Teala şu dini ne kadar kolay etmiş diyorsun. Cennete girmek ne kadar kolay diyorsun. Şu cennet yoluna girmemek adeta mümkün değil diyorsun. Ama diğer taraftan bu nefis, bu şeytan, bu dünyevi meşgaleler, he? O kadar çok haramlar, efendim haram tercihleri var ki. Yani bugün efendim insan her türlü harama çok kolay ulaşabiliyor ya. İnternet, akıllı telefonlar. Yani özetle şöyle diyeyim, bir tıkla cennetin kapısını açarsın, bir tıkla cehennemin kapısını açarsın yani. Böyle de bir zamandayız. Ama tercihlerimizi güzel yaparsak, bazen şöyle düşünüyorum yani yaptığımız ameller, ibadetler, taatler. Yani tartıya koysan tartıda hiç ağırlık bile belki de efendim tutmayacak. Çünkü bir Osmanlı dönemine bak, bir gerçekten ulemanın, sülahanın yoğun olduğu o devirlere bak. Yani bizim yaptığımız ne ki? Ama şuradan kazanacağız gibi geliyor bana. İnşallah. Zaman kötü, ortam bozuk, harama efendim ulaşabilme imkanları çok fazla. He? Haram tercihleri çok yakın ama sen bütün bunlara rağmen ne yapıyorsun? Allah'ı tercih ediyorsun. Mevla'nın yolunu tercih ediyorsun. İnni yehâfullah. Allah'tan korkarım diyorsun. Harama tevessül etmiyorsun ya. Bu çok büyük iş oluyor yani hakikaten. İmam Rabbani Hazretleri ne buyurdu? Fitne zamanı hasat zamanıdır. Yani fitnenin yoğun olduğu zaman ne yapalım ortam bozuk, çevrem kötü falan diyorsun ya. Evet, ama hasat zamanı esas şimdi kaldıracağım malı zaten. He? Yaptığımız amel, ibadet, taat yani tartıya koysak dediğimiz gibi bir şey tutmuyor. Ama hiç olmazsa yani bir duruşumuz olmalı, bir rengimiz olmalı. Affedersin bu kalemun hayvanı gibi her ortama göre renk değiştirmemeli. Müslümanın tavrı, duruşu, omurgalı hareketleri istikamet üzere yolumuza devam edersek inşallah efendim kazanmak nasip olacak. Vaazlarla, sohbetlerle, ibadetlerle, taatlerle hayatımıza devam edersek, yalanlardan dolanlardan kendimizi arındırırsak, dünyevi bir takım menfaatler uğruna dinimizden taviz vermezsek, o zaman işimiz kolay. Hani kapıdan girse, kimsin? Buyur, ben Azrail. Eyvah, ödümüz patladı. Niçin geldin? Hazır olanı almaya geldim. Hazır olanı almaya geldiğim zaman ben hazırım diyebiliyorsak, işte o hazırlığı yapabiliyorsak, o zaman ne Azrail Aleyhisselam'dan ne de ölümden korkmanın bir manası kalmıyor. Çünkü hazırlanmış oluyorsun yani. Sahabe-i kirama bakıyorsun yani Bilal-i Habeşiler radıyallahu anh ne diyor? Yani ölüm döşeğinde hanımı ağlıyor. Niçin ağlıyorsun?
Diyor ki ayrılık, hicran ne kadar kötü. Bilal Habeşi radıyallahu anh gözünü açtı. Dedi ki hanım ne diyorsun? Nasıl, ne hicranı? Hangi ayrılıktan bahsediyorsun? Ölüm ne kadar güzel. Yarın arkadaşlarıma, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve arkadaşlarıma kavuşacağım. Ölüm ne kadar güzel diyor. Görüyor musun? Ölüm hoş gelmiş, safa gelmiş. Yani ölüm kapısından geçmeden de Resulullah'ı görmek mümkün olmuyor. Onun için ölüm ona hoş geliyor, safa geliyor kıymetli kardeşlerim.